Kitabı sağ tarafından verildi. Amel defterlerine geldik şimdi. Allahu Teala'ya arz edildikten sonra amel defterlerimiz dağıtılıyor. Fe emmâ men utiye kitâbehu biyemînihi, sağ tarafından kimlere verilecek? Allah'ın sevgili kullarına verilecek. Mümin olmuş, iman etmiş, amel etmiş, sırf Allah rızası için amel etmiş ve hayatı boyunca Allah'ın rızasının dışına çıkmamaya çalışmış. Bunlara amel defteri sağ tarafından. Amel defterini kim yazmıştı? Kiramen katibin ya'lemune ma tef'alun. Katip, değerli yazıcılar ne yaparsanız hepsini yazarlar diyor ayet-i kerimede. Ya'lemune ma tef'alun. Ne zaman yazıyorlar? Şu anda yazıyorlar. Bak şu anda yazıyorlar. Sağımızda solumuzda amel defterini yazan katip melekler var. Koruyucular başka da. Koruyucular hariç o katip melekler 12 yaşından itibaren erkeklerde ne yapıyor? Mükellef oluyorsun artık. O mükellefiyet çağından itibaren son nefesine kadar sürekli olarak bizimle beraber geziyorlar. Detaylara çok fazla girmeyeceğim. Ayetler çok olduğu için kısa kısa zaten konunun özeti açıklanacak. فَأَمَّا مَنْ اُتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَيَقُولُ هَاؤُمُ اقْرَءُوا كِتَابِيَ. İşte birinci müjde geliyor müminlere. İşte benim kitabım diyor. Alın okuyun kitabımı diyor. Göğsünü gere gere. Kimseden korkum yok diyor. Rabbim bana teminat verdi, garanti verdi. Hiç kimseden korkmuyorum artık diyor. Al kitabımı oku diyor. İkra kitabek. Al kitabımı oku. Okuyorsun, arkadaşlarına gönül huzuruyla verebiliyor kitabını. Kitabının içinde imanı sahih. Amelleri makbul. İstikametten şaşmadı. Anne babasının kalbini kırmadı. Toplumda fesat çıkartmadı. Fitne çıkartmadı, anarşi çıkartmadı. İnsanların hidayeti için çalışıyordu. Ve Allah o sayfaları doldurdu, doldurdu, doldurdu. Razı olarak kuluna sundu. Ne kadar güzel bir hayat. Ne kadar güzel bir şey. Şu anda herkes sayfaları dolduruyor değil mi? Ama çok farklı farklı dolduruyor. Mesela insan zihninin hemen hemen eğer ki çıkarcıysa, menfaatçiyse, sadece parayı düşünüyorsa %80, %85 sürekli para düşünür. Sürekli, sürekli, sürekli. Bunun gayrisinde birazcık ailesine, birazcık çoluk çocuğu, birazcık arkadaşlarına, ama bunun gayrisini otomatiğe bağlamıştır. Sürekli gelir, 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 gelir. Haklı mı adam? Haklı. Çünkü adam kapitalist, egoist, kendi için çalışıyor. Ben de Allah yolunda egoist olursam işte o zaman o kitabım benim sağımdan verilecek ve doldurulacak. Buyurun kitabımı okuyun diyeceğim inşallah. Hepimiz diyeceğiz inşallah. Rabbimiz bize bunları Kur'an'da anlatıyor. Bak sana, Kur'an'da geçiyor mu bu? Ah! Kur'an'da geçiyor bak. Rabbimiz kitabımızı bize verecek. Al benim kitabımı oku diyecek arkadaşlarına o mümin kulu. Evet. İnni zanentu enni mülâkın hisabiye. Ben o hesabıma kavuşacağımı zaten inanıyordum. Biliyordum. Elhamdülillah. İnanmayanlar çok fazla. Rabbim hidayet versin. Ama